Merhabalar sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. Arkadaşlar güzel bir ritüel yapacağız sizlere. Danışanlarımda denedim ve gerçekten garantili ve %100 olan bir ritüel ile karşınızdayım tekrardan. 48 saat içerisinde uygulayabileceğiniz bir ritüel olacak bu. Sevdiğiniz kişiye kendinizi dinlettirme, sizin sözünüzden çıkmamasını sağlama. Artı eğer ki şöyle bir durum da var. Ayrıysanız bu insanla seninle barışmak istiyorum ya da barışabilir miyiz gibi sözcükler yönelttiğinizde hayır diyemeyecek. Yani sizin sözünüzden çıkmayacak bu insan. Sevdiğiniz kişiye kendinizi dinlettirme ritüeli sadece sevdiğiniz kişiye değil, aile bağlarında, akraba bağlarında sizleri dinlemesini istediğiniz kişiye de yapabilirsiniz. Abiniz, ablanız, anneniz, öğretmenleriniz, istediğiniz kişiye yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şunları arkadaşlar söyleyeyim. Malzemelerimiz nelerdir? İlk önce onları belirteyim. Bir tane düz çizgisiz bir kağıt. Kesinlikle çizgili kareli olmaması gerekiyor. Düz bir kağıt olacak. Bir tane siyah, bir tane de kırmızı kaleme ihtiyacımız var. Kesinlikle şöyle demeyin lütfen. İşte pembe olsa olur mu ya da lacivert olsa olur mu? Olmaz arkadaşlar. Siyah ve kırmızı. Çünkü bunlar sizin enerjilerinizi gösterecek. Güzel bir ritüel yapacağım. <clears throat> Sonuna kadar izleyin lütfen. Aksi takdirde en ufak bir şeyi kaçırırsanız ritüeliniz olmayabilir. Öncelikle ben bir çizgi çekeceğim. Evet arkadaşlar. Bu çizgi sizin kader çizginiz. Dümdüz bir kader çizgisi yapıyorsunuz. Siyah kalemle yapacaksınız bunu. Daha sonra kırmızı kalemi alacaksınız elinize. Şöyle göstermek istiyorum, bakın. İnişli yokuşlu şunu yapmanız gerekiyor. Ve asıl olay şurada. Hemen gösteriyorum. Kırmızı kalemi tekrardan elinize alacaksınız. Ve buraya içi dolu üçgen çizeceksiniz. En küçüğünü buraya çizeceksiniz arkadaşlar. Bir büyüğünü buraya.
Tabii ki de bunlar keçeli kalem de olabilir. Normal böyle lacivert, mavi tükenmez kalem de olabilir. Tabii ki mavi değil, siyah. En büyüğünü de buraya çizeceksiniz. Şimdi anlatacağım sizlere teker teker. Hiç böyle beyaz yer bırakmayacak şekilde güzel bir şekilde karalayın. Evet. Şöyle göstereyim arkadaşlar. En küçük, bir büyük, en büyük. Yani bunların anlamı nedir derseniz en küçük olanı görme, duyma ve işitme. Yani hepsini birer birer kendinize doğru çekeceksiniz bunların. Yani görme duyusuyla da sizi dinleyecek, işitme duyusuyla da ya da duyma duyusuyla arkadaşlar her anlamda sizleri dinleyecek olan bir insanın aslında buraya frekansını ve kader bağını çizmiş bulunmaktasınız. Evet, en sonda da şurada kimi istiyorsanız şurada bir çöp bebek çizeceksiniz. Şöyle göstereyim. Ve bu çöp bebek atıyorum, misal veriyorum. Ayşe beni dinlesin mesela. İşte Fatma beni dinlesin. Bunu tekrardan ortadan bölüyorsunuz. Tekrardan onun anne adı. Onun anne adını buraya da onun adı diyeceğim. Evet. Şimdi en yukarıya şuraya onun anne adını yazacaksınız ve altına da onun adını yazacaksınız. Böylelikle o kişi belirlenmiş olacak. Yani sizi dinlemesi gereken kişi o olduğunu anlayacaksınız. 7 tane çakramızı çizeceğiz arkadaşlar. Son olarak.
Gördüğünüz gibi 7 tane çakramızı çizdik. Ritüelimiz bu kadar. Şimdi bunu katlayacağız güzel bir şekilde. Tabii ki düşünce gücünüz de çok önemlidir sevgili dostlarım. Düşünce gücünüz o kadar önemli ki şimdi ben bunu ne için yaparsam, enerjimi ne şekilde ona karşı yönlendirsem o şekilde olur. Ben bunu sevdiğiniz, istediğiniz, sizi dinlemesini istediğiniz kişi kim ise ona yönelik yapıyorum. Sizleri dinlemesi için sizler de o şekilde yapın lütfen. Gerçekten işinize çok güzel bir şekilde yarayacak ve o insanın sizin sözünüzden çıkmadığını anlayacaksınız. Şimdi buraya ritüelimizi yaptığımız saat, ben saat yazayım. Siz anlarsınız. Buraya saat ve tarih yazacaksınız. Tarih. Evet, saat ve tarihi yazacaksınız. Ve bu kağıdı en sevdiğiniz neyse, bir giysi olabilir, telefonunuzun kılıfı olabilir, yastığınızın altı olabilir. Yani saklayabilirsiniz arkadaşlar. Bunu nerede isterseniz saklayabilirsiniz ama sevdiğiniz bir eşyanın içerisinde saklayabilirsiniz ya da çok değer verdiğiniz bir yerlere koyabilirsiniz ama saklayın arkadaşlar. Sizden başka kimse bu ritüelinizi görmesin lütfen. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bu ritüel 48 saat içerisinde bu ritüeli yaptınız diyelim. 48 saat içerisinde bu ritüeli olsa da olmasa da yakacaksınız arkadaşlar ki aktif halde bulunması için, aktifleşmesi için bunu yakmanız gerekiyor. Yakın, göreceksiniz. O kişinin üzerindeki değişikliği hissedeceksiniz. Eminim, garanti de veriyorum sizlere. Lütfen deneyin derim. Odaklayın kendinizi, güzel bir şekilde odaklayın. Enerjilerinizi güzel bir şekilde toparlayın ve ritüelinizi yapın. Görün bakın neler değişecek hayatınızda. Evet sevgili dostlarım, güzel bir ritüel yaptım sizlere. Sonucunu alabileceğiniz bir ritüel yaptım öncelikle. Sonuç alacaksınız eminim. Umarım ki istediğiniz bir ritüel olmuş olur. Daha böyle nasip kısmet açma ritüelleri de yapacağım sizlere. Onlar da para için olacak. Tabii ki de cüzdanınıza koyduğunuzda cüzdanınız kesinlikle boş kalmayacak. Biraz böyle çalışmalarım devam ediyor. Çalışmalarım sonlandıktan sonra onu da sizlerle paylaşacağım. Çünkü onay almadığım bir ritüeli sizlerle paylaşmak istemiyorum açıkçası. Evet arkadaşlarım, diyeceklerim bu kadar. Abone olarak, beğen butonuna basarak beni destekleyebilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşmek üzere.